Hayırlı, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Herkese Sevil'in Günlüğü YouTube kanalı Uşak'tan herkese selamlar, sevgiler olsun inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyelim. Biz nasılız? Çok şükür iyiyiz. Bugün gene pazardan geldik. Biraz gene alıcın son kalanı sattım. Alışveriş yaptım işte, bir şeyler aldım geldim. Zeytin falan aldım. Pazar alışveriş derken gene balık aldık. Eşimin gene balık canı istedi. O da çok seviyor balığı. Her hafta balık istiyor. <laughs> Balık aldık, gene onu pişireceğiz. Böyle şeyimizde e, mantızda pişireceğiz. Şöyle eşim mantızı yakıyor. Gürcan onun tepesine şey kapağını koyuyorum. Mantızı yaktık şöyle. Bakın balıklarımızı burada pişireceğiz. Şöyle ben arka kamerayı açtım arkadaşlar. Şöyle mantızımızı yaktı eşim. Şimdi şurada ben balıklarımı temizledim. Şöyle hafif de tuzladım. Yağımı da getirdim. Unumuzu da hafif tuzladım. Şöyle. Ben bugün e, balıklarımı nasıl yaptım arkadaşlar biliyor musunuz mu? O çok hoşuma gitti. Ona, ona için öyle yapacağım. Ee, Uşak Bozkuş köyünde Çiğdem'in köy hayatı. Köy hayatı yaşamı diye. Benim Çiğdem arkadaşım var. Allah razı olsun ondan da. Onunla gördüm geçen hafta. Şiş balıkları şişe dizdi. Çöp şişe. Benim de çok hoşuma gitti o. Bugün öyle yapacağım. Ona da selamlar, sevgiler olsun inşallah. Çiğdemciğim seni çok seviyorum. Selamlar, sevgiler olsun sana. Ben şöyle şimdi şey yapayım. E, ateşimiz yana koysun. Bir dakika Gürcan. Arkadaşlar benim Çiğdem arkadaşım böyle yaptı. Ben de öyle çok sevdim. Öyle yapacağım bakalım bugün. Ellerine sağlık onun da. Böyle çok hoşuma gitti böyle yaptığı. Bakın böyle bir yapayım. Nasıl olacak? Çevirmesi falan güzel geldi. Hoşuma gitti böyle. Tuzladım ben balıklarımı. Biraz da unuma tuz yaptım arkadaşlar. Böyle beşer tane, altışar tane şey yapalım da. Şişin uzun geleni ne yaparız? Kırıveririz değil mi?
Hı hı.
Şiş tavaya uzun gelirse benim tava küçük. Şöyle birazcık da aralı yapalım dedi o. Onun tarifini yapıyorum bugün. Onun, onda gördüğüm tarifi yapıyorum. Çok hoşuma gitti çünkü ben hep tabakla çeviriyordum. Bugün böyle yapmak canım istedi. Arkadaşıma yad etmek için hem. <laughs> Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım herkese iyilik, sağlık, güzellikler nasip etsin inşallah.
Biz de iyiyiz. Bizlere soracak olursanız işte gördüğünüz gibi böyle uğraşıyoruz, gidiyoruz. Dünyanın derdi herkesin başında. Dünyanın telaşesi diyeyim. Herkesin başında olan şeyler. Buraya bak diye size de bakamıyorum ama. <laughs> Eşim de beni gösteriyor şey yap diye. Ben eşime çektiriyorum arkadaşlar. Ben daha bir tripod, tripod alamadım. Tripod demişim neyse. Adını da pek bilmem öyle şeylerin ben. Tripod diyeyim. Tripod alamadım. Şöyle aynı büyüklükte olanları bir orantılı çizeyim. Büyüklerini de sade tek tek kızartabilirim. Üç tane bir yapam da yağımız ısınınca içine koyayım. Şöyle bakalım altışar altışar nasıl gelecek. Çiğdem arkadaşım sen de gördüm öyle yapıyorum bak bunları. Beni izlediğin zaman ha, izliyorsun biliyorsun, sağ ol, Allah razı olsun. Birbirimize destek olacağız arkadaşım, canım arkadaşım benim. Sen de gördüm senin şey çok hoşuma gitti. Yaptığın şeyleri zaten her zaman için çok seviyorsun. Sana selamlar olsun. Bozkuş köyünde Cemile, Cemile'nin köy hayatı var. Cemile'ye de selamlar olsun. Tekrar gene e, aynı Bozkuş köyündeki herkese selam göndermek istiyorum. Hepsine de. Nazife, Nazife'nin köy hayatı. Nazife seni de çok seviyorsun, seni de izliyorsun. Cemile, Cemile, Cemile Hanım seni de izliyor. Ben hepinizin abasıyım. Büyüğüm ben sizden. Oradan bir de babaanne var. Babaanne her zaman video atmıyor. Onu da izliyorum da o her zaman atmadığı için ara ara, ara izliyorum. Bakalım böyle bir şey yapam. Tripod alsam iyi olacak ben aslında. Tripod iyi oluyor. Bakalım nasıl olacak. Bunları bir döşeyeyim. Sığmazsa şişlerimizi mi kıracağız? Ne yapacağız bakalım. Gürcan Bey getir bakalım. Benim yağım ısındı mı ki? Isınmamış daha yağımız ya. Onu açık sen beklemeye al. Yağı ısınsın, ben kızartırken göstereyim herkese. Arkadaşlar benim yağım kızdı. Oh. Gürcan senden yana vurulacak ha. Ben şu maşamı getireyim de onu biraz böyle çekeyim. Böyle ikişer ikişer kaynatacağız, kızartacağız herhalde. Ancak sığdı. Şuraya bir daha sığmaz ama nasıl yapalım onu? Bu üçlüyü de buraya atayım şöyle ben. Böyle kızarsınlar. Bunları tekrar diziverim ben şişe. Şu büyükmüş. Onu tek atsam iyiymiş aslında. Ateşimiz de yanıyor arkadaşlar böyle. Şuraya koyayım. Odun atalım sobamıza. Bu mantız arkadaşlar ben önceden aldım. Bir ara kullandım kullandım sonra kullanmıyordum. Böyle bekliyordu aşağıda. Biz de balık kızartma için içeride bir, bir hafta içeride kızarttım ben. İki gün üç gün kokusu gitmedi evin içinden. Sirke koyduk, bir şeyler yaptık. Gene de dıştan girmediğin mi pis pis kokuyor arkadaşlar. İlla ki kokuyor yani. E, tüpte pişirdik geçen hafta. O da pek azıcık yanıyor. Dedik en iyisi bunda yapalım. Bunda daha iyi. Odun ateşinde daha lezzetli olur hem. Şöyle şuraya
Biraz karanlık, çok karanlık çıkıyor değil mi?
Karanlık geliyor burası. Bacaya koyduk arkadaşlar da bacada birazcık karanlık oluyor. Kar yapacak bir şey yok. İyice kızarsın bunlar çünkü büyük.
Ha, şöyle böyle iyi.
Balıklar büyük.
Bazı şey
Fazla kızartmayayım mı?
yok.
Daha kızarmadı, kızarmadı. Kızarsın onlar değil. Ben içeriden balık koymaya tabak getireyim zaten. Yine de göstereyim. Ben konuşmadan arkadaşlar, yani YouTube arkadaşlarım onlar bilir.
Evet arkadaşlar, biraz videomuz karanlık oldu ama eşim de içeri gitti.
Şey olmuyor.
Ee, mecbur baca bacaya getirdiğimiz için ışığımız biraz e, ters oldu. Biraz karanlık oldu ama yine de odun ateşini göstermek istedik.
Arkadaşlar ben şimdi soframı hazırlıyorum buraya. Ben de soframı hazırlayayım şöyle. Arkadaşlar pazardan çeşit çeşit turp aldım. Bu turp, içi kırmızı turp. Bu da uzun havuç gibi olan turptan soyduk biz bunu.
Biri şöyle turp arkadaşlar. Böyle bir turp varmış. İlk defa aldım ben bunu. Vardı biliyordum da almamıştım. Şu ondan. Ee, şu da şöyle bakın arkadaşlar. Bunun da dışı böyle beyaz. Şöyle yeşilli. İçi kırmızı. Şu ikisi de ondan. Şu da şalgam. Şundan yani. Şöyle bir şey. Şalgam. Ee, buraya da kaynar suyla yaptım. Turşumuzdan koydum. Buraya da tereyağı rokadan karışık salata yaptım. Onu aldım. Ona böyle bir limon yapacağım. Hafif sirke. Çok az da zeytinyağıyla tuz yapacağım. Benim roka salatam hazır olacak. Birazcık da böyle alış sirkem var arkadaşlar. Kendim yaptım. Süzdüm buraya. Azıcık da bu alış sirkesinden yapayım. Çok faydalı, sağlıklı bu alış sirkesi. Damar tıkanıklığına, kolesterole, tansiyona, şekere iyi geliyor arkadaşlar. Kalp krizi riskini falan önlüyor. Onun için ben bunu yapıyorum. Kendim yapıyorum. Biraz da sattım bu sene. Hep kendim kullanıyordum. Bu sene biraz fazla yaptım, sattım. Şöyle tuzunu da yaptık. Çok az da zeytinyağı yapacağım ben bunu arkadaşlar. Şöyle. Çok fazla zeytinyağı yapmayın buna. Çorbam da burada kaynıyor. Bir yandan da çorba pişiriyorum. Tarhana çorbası balığın yanına vazgeçilmezimizdir arkadaşlar. Şimdi şunu karıştıralım arkadaşlar şöyle. Bir yerimden tutup bir yerimden yaptığım için de tabii ki şey yapamıyorum. Salatamızı karıştırdık. Durun arkadaşlar, ben bir katayım. Arkadaşlar ben salatamı da koydum tabağıma. Bu arada benim çorbam da şöyle kaynamaya başladı. Çorbam benim dündendi. Daha doğrusu arkadaşlar dün sabahtan daha, daha doğrusu yani. Sabah pişirdim ben biraz. Sabah pişirdim birazını yedik sabah. Sabah soğukluğa da sabah çorba pişiririz böyle. Bu ısınsın. Kaynasın. Bir kat kaynadı mı güzel olur. Bakalım eşim ne yaptı balığına, nasıl neler etti bir bakalım gelem. Arkadaşlar ben böyle roka salatasını tere roka karışık da yaparım. Ekşi kulak roka karışık da yaparım. Ee, iri iri doğrarım böyle, çok güzel olur. Şimdi bu malzemenin yanında Asel'im sen olacaktın. Asel kızım seni çok seviyorum. Sana da selamlar olsun. Hatay, Hatay'dan Asel kızım var. Hatay lezzetleri diye. Çok güzel tabak yapardın sen burada. O marifet bende yok gülüm be. Ben böyle hazırlıyorum. Köy usulü. Benim tarzım bu herhalde, bilmiyorum. Ben yapamıyorum onu, beceremiyorum. Çiğdemciğim sen de çok güzel hazırlıyorsun tabakları. Hayranım sizin tabak hazırlamanıza. Ama ben yaparım onu, beceremiyorum onu. Fikir edinemiyorum ona göre. İkinci tava olarak kızartıyoruz arkadaşlar. Birinci tava yeşim kızart çevirirken biraz şey yapmış şöyle. Ama biraz daha kızarması gerekiyormuş bunun.
Şöyle biraz balıklardan düşürmüş bir iki tanesini. Ben de geri koydum. Tavanın içine geri düşürmüş yani. Bunlar böyle. Nasıl görünüyor bilmiyorum. Birazcık daha az daha kızaracakmış aslında. Ben biraz daha fazla kızaracağım arkadaşlar. Ben içerideyken eşim kızarttıydı, iyice kızarmadan şey yapmış. Kapıyı da kapatalım da soğumasın diye. Böyle kızartıyoruz arkadaşlar bakın. Ateş, odun ateşinde hem lezzetli oluyor hem de çok çabuk kızarıyor arkadaşlar. Tabii odun ateşinin lezzeti de hiçbir yerde değişilmez. Olduktan sonra imkanla odun ateşinde kızardım arkadaşlar bunu. Bakın mantızımız da nasıl yanıyor. Göster bir mantızın içini. Ha, alev. Alev alev yanıyor. Benim bu eskiden de ben böyle mantızda kızarttığım için bu tavam ta o zamandan benim. Dağa falan gittiğimde ben pikniğe falan gittiğimde tavalık bir şey olduğunda bunu götürürüm. Bu tavamı. Bu devamlı böyle dışarı tavası diyeyim yani. Pikniğe gittiğimde veya şeye olduğunda balık ateşle kızarttığımda bununla kızartacağım arkadaşlar. Bakalım bunlar olunca bir de açarız. Beklemeye al bakalım geleceğim. Çok uzun olmuş. Arkadaşlar şöyle ikinci tava balığımız kızardı. Ben bu ilk tavayı da eşim çok fazla kızartmamış. Daha doğrusu pişmiş ama çok çıtır çıtır olmamış. Ben de bunları ne yapacağım? Kılçıklarını ayıkladım. Ekmek arası balık yapacağım. Balık ekmek arası yapacağım yani. Şöyle kılçıkları da biraz kalmış burada, onları alıyorum. Şimdi üçüncü tavaya da az bir şey kaldı arkadaşlar. Onu kızartıyoruz. Şöyle ama burada karanlık görünmüyor. Maalesef göremiyorsunuz. Kapkara olmuş iyice. Kapkara çok görünmüyor orası. Pişti sanki al. Bir buçuk kilo olduğu için balık, biz de iki kişiyiz. Oğlum da biraz hasta yattı. Okuldan gelince ben ateşim var dedi. Birazcık ateşi var. Çorba yedirdim ona da. Şey yapıverdim. İlaç içirdim. Yattı bakalım. Bakalım bir ekmek arası yaparken bir daha size döneriz. Açtın mı?
Hı.
Bakın arkadaşlar, ekmeğin içini böyle açacağız. Ben şöyle elimle koyacağım. Çünkü et, balık, kelle bunlar yerin elle derler. El girmeyince olmaz.
Arkadaşlar şöyle soframızı da donattık.
Şalgam suyu da koyduk yanına. Biz galiba karı koca ikimiz baş başa yemek yiyeceğiz. Oğlumuz uyudu. Şöyle bu biraz küçük olanı ben kendime yapıyorum. Eşime biraz büyük olanı yapacağım. Açık kendime küçüğünü kestim, ben yiyemem çok. Şöyle bir tanesini yaptık mı size bir bol bol balık. Geri kalanı da elimizde yiyeceğiz arkadaşlar. Şu balıkları da elimizde yiyeceğiz yiyebildiğimiz kadar. Yiyemediğimizi de yarın nasip olursa eşim ben yerim dedi. Pişirsen hepsini onun dedi. Ben de öyle pişirdim. Şöyle bol bol. Maşamız nerede bizim ya? Maşayı da kirlettik balık pişirirken.
Habire düşüyor. Maşa olma için elinden zor. Hı. Bakın arkadaşlar bu şimdi yine de yanında yat oldu. Çok güzel oldu bu. Böyle yaparız biz bunu. Böyle yeriz. Genelde balık azken yapıyorduk biz bunu da. Herkese daha eşit değilsin, paylaşılsın diye. Şöyle. Bol bol işle. Bir de yanına şalgam suyu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu çok güzel olur. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Size hoşça kalın. Allah bu diyorsun da tanlıyor. Hayırlı şey etsene. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeye devam edin. Beni izlediğiniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Allah'ım sizlere, Rabbim sizlere her yerde yolunuzu açık etsin inşallah. Gönlünüze göre versin Allah'ım. Şu koronasız hayat versin Allah'ım herkese. Hastalıksız şifa versin hastalıklarınıza da hastalıksız günler yaşatsın inşallah. Ben de lafın birine koyup birine geçiyorum da böyle. Hastalıksız günler nasip etsin inşallah. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Size hoşça kalın. Allah'a emanet olun. En güzeline, en sevgili emanet ediyorum size. Hoşça kalın.